Merhaba arkadaşlar, Ata Yayınları Ben Korkmam serisi 5. Sınıf Sosyal Bilgiler Soru Bankası ile beraberiz. Bugünkü dersimizde bilinçli tüketici konusunu işleyeceğiz. İhtiyaçlarını karşılamak için herhangi bir ürün ya da hizmeti satın alan kişiye tüketici adı verilmektedir. Piyasadaki ürün ve fiyatları karşılaştırarak güncel bilgiye ulaşan kişilere ise bilinçli tüketici adı verilir. Arkadaşlar, bilinçli bir tüketici olmak için alışverişlerimizde belli başlı kurallara dikkat etmeliyiz. Öncelikle alışverişe gitmeden önce mutlaka liste hazırlamalıyız. Alışverişlerimizi isteklerimize göre değil, ihtiyaçlarımıza göre planlamalıyız. Alacaklarımızı önem sırasına göre koymalıyız. Alacağımız ürünlerden daha kaliteli ve ucuz olanı tercih etmeliyiz. Alacağımız ürünün Türk Standartları Enstitüsü damgasının ve garanti belgesinin olup olmadığını mutlaka kontrol etmeliyiz. Yiyecek ve içecek alacağımız zaman son kullanma tarihlerine bakmalıyız. Bilinçli tüketici olarak arkadaşlar bu kurallara riayet etmemiz gerekir. Alışveriş sonrasında da dikkat etmemiz gereken noktalar vardır. Bunlar da şu şekildedir. Aldığımız ürünlere ait fiş ve faturaları mutlaka istemeliyiz. Aldığımız üründe herhangi bir sıkıntı yaşandığında ürünü değiştirmek ya da iade etmek için bu belgelere ihtiyaç vardır. Arkadaşlar, aynı zamanda bu belgeler devlete düzenli olarak vergilerin ödenmesi için de önemlidir. Bundan dolayı mutlaka fiş ve faturaları almalıyız. Elektronik eşya aldığımızda garanti belgesini kaşeletmeli ve imzalatmalıyız. Tüketicilerin sahip olduğu haklar yasalarla garanti altına alınmıştır. Alınan herhangi bir üründe sorun çıkması durumunda alıcının bu ürünü iade ya da değiştirme hakkı vardır. Tüketicilerin karşılaştıkları sorunları çözmek ve haklarını korumak için faaliyet gösteren birçok kurum vardır. Bunlar arkadaşlar Tüketici Koruma Derneği, Tüketici Hakları Derneği, Tüketici Hakları Merkezi, Tüketiciler Birliği, Tüketiciler Derneği ve Tüketiciyi Koruma ve Savunma Derneği'dir. Tüketici haklarının korunmasına yönelik çıkarılan Tüketiciyi Koruma Kanunu'na göre bireyler taksitli satışlarda aldığı üründen 7 gün içerisinde, kapıdan satış ve mesafeli satışlarda ise 14 gün içerisinde ceza şartı ödemeden ve gerekçe göstermeden cayabilir, yani vazgeçebilir. İkinci olarak ayıplı mal, yani kusurlu mal ve hizmet alma durumunda malın yenisiyle değiştirilmesini, iade alınmasını veya ücretsiz onarılmasını isteyebilir. Malı iade edip, yani geri verip ödediği parayı da talep edebilir.
Ürün etiketi ile kasa arasında fiyat farkı olması durumunda tüketici lehine olan fiyattan yararlanır. Garanti belgesi olan ürünlerde garanti süresince herhangi bir arıza olması durumunda ayıplı mallar maddesinde belirtilen haklardan yararlanabiliriz. Etkinliğimizi birlikte yapalım. Oğlumun doğum günü için aldığım uzaktan kumandalı arabanın paketini açtığımızda kumanda bölümünün kırık olduğunu fark ettik. Buna göre Ayşe Hanım'ın bu sorunun çözümünde izleyeceği yol için aşağıda verilen ifadelerden doğru olanları işaretleyiniz. Ayşe Hanım arkadaşlar ürünü aldığı mağaza sahibi ile kavga etmesi doğru bir durum değildir. Ürünün değiştirilmesini ya da para iadesini talep etmesi doğru bir durumdur. Ürünü mevcut haliyle kullanmak doğru bir durum değildir. Mağaza sahibinin ürünün değişimi ya da para iadesini kabul etmemesi durumunda tüketici hakları derneklerine başvurması doğru bir durum olacaktır. Durumu kabullenip yeni bir oyuncak almak ise yine doğru olmayan bir davranıştır. Etkinliğimizi bu şekilde tamamlıyoruz. Diğer etkinliğimizi de dolduralım. Aşağıdaki cümlelerde yer alan boşlukları uygun olan ifadelerle tamamlayınız. Birincisi arkadaşlar, bilinçli bir tüketici her ürünü değil, ihtiyacı olan ürünleri satın alır. İkincisi, alışverişlerimiz sonrasında mutlaka fiş ya da fatura almalıyız. Tüketicilerin sahip olduğu haklar arkadaşlar, tüketici hakları kanunu ile garanti altına alınmıştır. Alacağımız ürünlerde Türk Standartları Enstitüsü damgasının olmasına da dikkat etmeliyiz. Mağduriyet yaşayan tüketicilerin hakları arkadaşlar hem sivil toplum kuruluşları hem de resmi kurumlar tarafından savunulmaktadır. Elektronik eşya aldığımızda mutlaka garanti belgesini imzalatıp mühürletmeliyiz. Etkinliklerimizi bu şekilde tamamlıyoruz ve konularımızı burada bitiriyoruz. Arkadaşlar, arkasından gelen konu değerlendirme testlerini ve devamındaki ünite değerlendirme testlerini sizler de Ata Yayınları Ben Korkmam serisi 5. Sınıf Sosyal Bilgiler Soru Bankası'ndan çözebilirsiniz. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere, kolaylıklar diliyorum.